Hazır caminin önündeyken soracağımız soruyu da ona göre şekillendirelim. Yatsı namazı kaç rekattır?
on iki.
on iki olur mu? on üç anne yatsı.
O fitri kızım. Üçte fitri var.
on rekat yatsı, üç rekatı bitir.
He, on bir.
iki, sekiz, on bir.
Bilmiyorum ki. beş.
on iki rekattı. on dört rekat.
Dördü sünnet, dördü farz. Ee, İkisi son sünnet.
İkisi son sünnet.
Kopya aldık efendim.
İkisi son sünnet, üç, üç firiş bitir.
Dört rekat farz, iki rekat son rekat, e, son sünnet, bir rekatta neydi?
Üç rekat bitir lan.
<laughs> ben, ben namaz kılmıyorum abla.
beş. on üç.
on üç.
Dördü sünnet, dördü farz, ikisi de son sünnet, üçü de bitir. Cim. Bak işte korktuğum başıma geldi. Ben kınıyordum milleti.
Sünnet, yine üçü fitir.
sünnet, Üçü de fitir.
Dördü farz, dördü sünnet. İkisi, üçü de sünnet-i Mekke son.
on üç.
Dört sünnet, dört farz, farz, iki son sünnet, üç de bitir vacip.
Dört ilk sünnet, dört iki son sünnet, üç bitir. Dört farz, dört sünnet, altı sünnet, yani son üç, üç rekatta bitir.